Merhaba arkadaşlar, ben Sait Orhan. Bu videomuzda yedekleme konusuyla ilgili bir uygulama yapıp bir makine yedekleyeceğiz ve yedekten geri dönmeyi göreceğiz. Yedekleme konusu neden önemli? Farz edelim ki biz dijital sistem kurmadık ve verilerimizi normal kağıt üstünde kaydettik. Böyle bir durumda bir veri kaybı söz konusu olmaz. Ancak bir hırsızlık durumu olur. Bir yangın, sel felaketi olur. Öyle bir durumda veri kaybımız olur. Ama dijital ortamlarda böyle değil. Bir veriyi biz dijital ortama kaydettikten sonra verinin kaybolmasına yönelik 1 milyon etken oluşur. Hard diski bozulur, anakartı bozulur, siber saldırı yenir, iletişim kopar, sistem çöker. Böyle bir durumda ya veri kaybı ya zaman kaybı, itibar kaybı gibi durumlarla karşı karşıya geliriz arkadaşlar. Biz bu videomuzda Veeam programının, Veeam firmasının çıkarmış olduğu Windows Agent'ını kullanacağız. Windows Agent kişisel makineler için ücretsiz bir yazılım. Hemen indirelim. İndirmek için şöyle Veeam Agent for Windows diye arattırdığımız zaman hemen ilk sırada çıkıyor. Bir kullanıcı adı şifre istiyor. Burada hesap oluşturmak ücretsiz arkadaşlar. Bu oluşturduğumuz hesapla sisteme giriş yapalım. Sisteme giriş yaptıktan sonra indir butonu buraya gelir. Zaten eğer İngilizce ile problemimiz varsa Türkçe'ye de çevirebiliriz siteyi. İndir dedikten sonra sistemimiz programı indirir ve kurma adımlarına geçeriz. Yaklaşık 300 MB'lık bir program. Daha önceden ben zaman kazanmak adına indirmiştim ve burayı kapatalım. Şimdi biz yedeklemeyi nasıl bir yapı üzerinde kuracağız? Şöyle bir Windows 8 makine yedekleyeceğiz arkadaşlar. Peki aldığımız yedeği nerelere kaydedebiliriz? Aldığımız yedeği bir USB disk üzerinden kaydedebiliriz. Harici bir diske kaydedebiliriz. Veya makinamızda birden fazla disk vardır. C, D, E diskleri. Böyle bir durumda sadece sistem diskini, yani C diskini veya C, D diskini üçüncü bir disk olan E diskine periyodik olarak yedekleyebiliriz. Veya uzak bir lokasyona yedek atabiliriz. Biz bu yapımızda daha önceki derslerimizde, kursumuzda oluşturmuş olduğumuz domain yapısında uzak bir yere alacağız. Bir Windows Server altında bir klasör paylaşmıştık. O klasöre yedeği atacağız. Hemen Windows'a gelelim örneğin klasörümüzü görelim. Uzaktaki Windows Server makinamızın IP'si 168 110 254 ve alacağımız yer şurası arkadaşlar. Bunu alalım. Lazım olacak bize. Bunu aşağı tutalım. Ve programımızı kuralım. Windows Agent programımızı kuralım. Yes diyerek. Windows Agent'ın bazı özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar kurarken. En güzel özelliklerinden bir tanesi her gün, yani daha doğrusu sizin ayarladığınız periyotlarda günde bir defa arkadaş sizin çalışmanıza engel olmadan sessizce yedek alabiliyor.
Örneğin şöyle bir senaryo yapabiliriz. Her ayın son cuma günü makinamın full yedeğini al ve diğer günler fark yedek, incremental backup al diyebiliriz. Peki full backup ve incremental backup ne? Full backup şu: makinanın o anki bütün halinin bir kopyasını alıp yedek olarak saklar. Incremental backup ise şu: son alınan full backup ile, yani son alınan full yedek ile fark yedeğin alındığı tarih arasındaki sadece değişen dataları alır. Dolayısıyla örneğin makinamızın hard diski 350 GB kullanılıyor. Aldığımız ilk yedek yaklaşık sıkıştırmalarla beraber 150-160 GB'ı bulur. Ve çalıştınız, bir iki Word belgesi değiştirdiniz, Excel değiştirdiniz, internete girdiniz. Yarın bir fark backup aldığı zaman 300, 150 GB'ı tekrar almaz. Sadece değişen 1-2 GB, 5 GB, 6 GB veya neyse fark yedeği alır. Ama şunu diyebiliyorsunuz. Son 14 günlük, son 15 günlük, yani bizim örneğin burada Windows Server'ın disk kapasitesine bağlı olarak belirleyeceğiniz gün süresince son 15 gün yedeğini tut diyebilirsiniz. 15 günden önceki yedekleri otomatik siler. Peki bu yedekten hangi koşullarda geri dönüş sağlayabiliyoruz? Bir, makinamız çöktüğünde makinenin tamamını dönebiliyoruz. 2. Sadece belli bir diski, örneğin makinenizde C, D, E diskleri var. 3 tane disk. Ben sadece D diskini geri dönmek istiyorum dediğinizde sadece bir diski geri dönebiliyorsunuz. Veya Veeam Agent'ın en çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi de, örneğin masa üstünüzde bir tane dosya vardı. Şöyle bir text doküman alalım. Şöyle çok çok önemli bir doküman olduğunu farz edelim. Ve geldiniz, bunu dalgınlığınıza geldi. Shift delete yaptınız, tamamen sildiniz. Ama bu dosyanın dünkü yedekte olduğunu biliyorsunuz. Doküman bazlı da gidip dünkü yedekten o dokümanı alıp masa üstüne kopyalayabiliyorsunuz. Böylece bütün makineyi dönmeden dosya bazlı da yedekten dönebiliyorsunuz. Bu programın güzel özelliklerinden bir tanesi. Ayrıca hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi de yedek, hani daha özelliklerini saymaya başladığımızda dedik ki arka tarafta sizin çalışmanıza engel olmadan sessizce yedek alıp işi bitiriyor dedik. Peki yedek alıp almadığını ben nereden bulacağım? Her gün gelip kontrol mü edeceğim? Hayır. Yedek alıp almaması durumunda, başarılı veya başarısız olması durumunda size bilgilendirme mailiyle cevap veriyor. Ben yedek aldım, şu kadar diskten şu kadar veri okudum, şu kadar yedek aldım, şu kadar zamanda aldım ve şuraya kaydettim gibi tarzında bir durum. Bu arada biz yedekleme ile ilgili konuşurken kurulum da bitti. Programı ilk oluşturduğumuz zaman şöyle bir şey istiyor arkadaşlar. Veeam Recovery Media dediğimiz olay şu. Şimdi makinamız yedek aldık güzel ama yarın sabah geldik makinamız çökmüş. Nasıl yedekten döneceğiz? Yedekten dönebilmek için Veeam Recovery Media ile makineyi açmamız lazım. Dolayısıyla bunu oluşturmamız lazım. Bunu hemen tıklayıp finish diyerek Recovery Media'yı oluşturabiliriz. Ama dalgınlığımıza geldi, bunu kapattık. Nereden oluşturacağız? Bir de oluşturamayacak mıyız? Tabii ki oluşturabiliriz. Şuradan tüm programlar ve Recovery Media diyelim. Çalıştırıyoruz. Arkadaşlar, Recovery Media son derece önemli bir konu. Yani makinenizin yedeğini aldınız ama Recovery Media oluşturmadınız. Aldığınız yedek hiçbir işe yaramaz. Çünkü yedekten dönebilmek için Recovery Media'ya ihtiyacınız olur. Veya sizin makinenizle aynı konfigürasyona sahip, örneğin sizin makineniz A firmasının ABC modeli. Aynı modele gidip Recovery Media'yı kurup, pardon, Windows Agent'ı kurup oradan bir Recovery Media oluşturmanız gerekiyor. Burada Next diyelim. Masa üstüne kaydedelim Recovery Media'yı. Daha sonra sağlam bir yere alırız. Create diyelim ve Recovery Media'yı oluşturmaya başladı. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 5 dakikalık beklemeden sonra medyayı kurdu. Bunu hemen alalım bir yere, lazım olacak bize çünkü. Downloads'a alalım şöyle. Ve devam edelim. Şimdi geldi sıra yedeklememizi ayarlamaya. Çalıştıralım. Diyor ki bunu ücretsiz sürümde kullanıyorsunuz. Bir lisansla tanımlayacak mısınız? Hayır, lisansımız yok zaten. Pardon. Ücretsiz versiyonunu kullanıyorsunuz. Ücretsiz versiyonunu kullanmaya devam etmek istiyor musunuz diye sormuştu sanırım az önce. Evet, açıldı. Buraya name kısmına herhangi bir isim yazabiliriz. PC1 için tamam. Açıklama aynen bırakabiliriz. Next. Backup mode hangi modda bir yedekleme yapacağız? Biz bütün makineyi yedekleyeceğiz. Include external USB drives dediğimizde yedekleme anında bilgisayara takılı olan bir USB bellek, harici disk gibi bir USB disk varsa onu da yedekler. Biz bunu seçmiyoruz. Veya Volume Level Backup seçtiğimizde de şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi biz parça parça gidip tekrar geri geleceğiz. Enter Computer deyip Next dediğimiz zaman Destination'a geliyor. Zaten direkt hedef, yani biz yedeği nereye alacağız? Ondan önce o zaman şuna bakalım. Volume Level Backup dediğimizde de bu sefer Volumes diye bir seçenek daha geliyor buraya. Hangi kısmı yedekleyeceğiz? Operating System, sadece işletim sistemini mi yedeklemek istiyorsun veya C'nin hepsini mi? Çünkü bizim makinede sadece C var. Eğer D olsaydı burada gelirdi. Şimdi biz bütün makineyi yedekleye deyip File Level Backup'ta arkadaşlar hangi dosyaları seçeceğimizi, hangi dosyaları yedekleyeceğimizi tek tek seçebiliyoruz. Ama biz bu kadar ayrıntılı bir işleme girmeyeceğiz. Bütün makineyi yedeklemek için ayarlıyoruz. Destination 1, 2, 3, 4 tane seçeneğimiz var. Hangileri hemen bakalım. Local Storage, makinenin kendi içerisinde bir USB'ye dahil edebiliriz. Örneğin such as USB, Firewire or eSATA, external hard drive, bir harici dataya mı alacaksınız? Harici bir hard diske mi? Hayır. Shared folder, network üzerinde paylaşılmış bir klasöre mi alacaksınız? Evet, biz çünkü şurada Windows Server üzerinde bir klasör paylaştık. Biz burayı kullanacağız. Diğer seçeneklere de bakalım. Veeam Backup Repository, bir Veeam yedekleme stratejisinde kullanılan bir yazılımınız varsa Veeam Backup Repository, bizim şu an bir Veeam Backup Repository'miz yok. Veya OneDrive'a mı alacaksın? Direkt OneDrive'a yedeği alabiliyoruz. Biz Shared Folder diyelim. Uzak bir klasörü atacağız. Network üzerinde paylaşılmış. Next diyelim. Shared Folder. Burada hemen bizim yolumuz hangisiydi? Şu alalım. Kopyala. Yapıştıralım. Bu klasör kullanıcı adı şifre istiyor. Domainimiz Sait ORHAN. Kullanıcı adımız Sait ORHAN ve şifremizi giriyoruz. Populate dediğimizde karşı tarafta ne kadar boş alan olduğunu bize söylüyor. 59 GB alanımız var. Peki bu 59 GB alan bu makine yedekleme yeter mi? Bir bakalım. Evet, 20 GB yedekleme yeter. Aşağıda Keep Backup for 7 days. Aldığımız yedeği 7 güne kadar tut. Her gün yedek aldığını farz edersek son 7 günlük yedeklerimiz olacak demek. Burada kendi ihtiyacınıza göre belirleyebilirsiniz. Ben 14 gün belirlemiştim. Advanced'a gelelim. Advanced'da 3 tane tabımız var. İlk tabımız Backup. Backup tabında bir tane seçeneğimiz var. Create Active Full Backups Periodically. Periodically.
Periyodik olarak full backup oluştur demek. Onu oluşturmamız lazım arkadaşlar. Tavsiyemiz şu. İki tane seçeneğimiz var. Ya aylık olarak. Aylık olarak şu. İlk, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, pardon, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, son ve bugün. Yani bugün örneğin ayın 11'i, her ayın 11'i. İlk cuma, ilk salı, ilk perşembe gibi ayarlayabiliyoruz. Örneğin son cuma ayarlayalım. Her ayın son cuması bütün aylar seçili. Yedek, full yedek al diyoruz. Veya haftalık olarak örneğin her cumartesi günü full yedek al. Ben aylık almayı tercih ediyorum. Maintenance kısmını ve storage alanlarını aynen bırakıp OK diyerek devam ediyoruz. Schedule kısmında ise bu periyodik yedek alma stratejisini ayarlıyoruz. Daily, günlük, her gün saat, örneğin işe başlamadan önce 08:37 diyelim, saat 8.30'da işe başladığımızı farz edelim. Sabah işe başlamadan önce her gün yedek al diyoruz. If computer was powered off at this time. Örneğin bu saat geldi, makine kapalı, ne yapayım? Backup once powered on. Eğer bu ayarladığımız saatte makine kapalıysa makine açılır açılmaz yedeklemeye başlat veya skip backup, bu o anki yedeklemeyi pas geç. Yedekleme bittikten sonra ne yapayım? Çalışmaya devam et, makineyi uyut veya kapat. Makineyi çalışmaya devam et. Ve devam edelim. Apply diyelim. Karşımıza özet çıkardı. Finish diyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Ayarladım. Backup now diyerek ilk yedeklemeyi başlatalım elle. Burada processing gördüğünüz gibi alıyor. Yedekleme yaparken biz diğer ayarlara bakalım. Şöyle settings diyelim. Disable scheduled backup, örneğin bir sebepten dolayı yedeklemeyi devre dışı bırakmak istiyorsunuz. Bunu seçebilirsiniz. Enable control panel notification, kontrol panel bildirimlerini aktif hale getir. Ama bizim için şu an önemli olan şu mail notifikasyonu. Yani yedek aldıktan sonra bize maile bilgi göndersin olayı seçiyorum. Configure ve buraya şöyle SMTP gerekli mail bilgileri, örneğin mail adresim saitorhan@ Yandex.com, şifrem 1 2 3 4 5 6 7 8, zaten doğru şifre değil. Buraya gönderilecek başlık ve başarılı olması durumunda, uyarı durumunda, hata durumunda hepsini gönder. Mail sunucumuz, şu anda Yandex mail sunucusunu bilmiyorum ama şu an aklımda olanı yazayım. Portu 543, kullanıcı adı ve şifreyi de zaten buraya yazdık. Bu şekilde işlem bittikten sonra bize mail atacaktır. Yedeklememiz bu arada hemen görelim. Gördüğünüz gibi yedeklemenin adımlarını da şöyle buraya tıkladıktan sonra adım adım görebiliyorsunuz. Evet, şu an sistem diskini yedek aldı. C diskini almaya başladı. Yüzdelik olarak şurada görebilirsiniz. Örneğin burada %4 yapmış veya şuraya geldiğiniz zaman %4 olduğunu görürsünüz. Burada bir videoyu durduralım ve yedeğin bitmesini bekleyelim. Yedekleme bittikten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bir yandan Windows Server tarafındaki olaya da bakalım. Burada gördüğünüz gibi dosya boyutu durmadan büyüyor. Yani yedekleme alıyor. Aldığında şuradan görebiliriz. Task Manager, More Details, Performance, Ethernet'e baktığımız zaman bakın burada yaklaşık 400 megabitle veri alıyor. Windows 8 makinamızda aynı hızda veri gönderiyor olması lazım. Şuradan bakalım. Evet, aynı hızda bu da veri gönderiyor. Bu şekilde yedekleme devam ediyor. Nerede? %27'ye gelmiş arkadaşlar. Beklemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tam olarak 8,5 dakika bekledikten sonra yedeklememiz bitti. Peki şurada yedekleme boyutunu görebiliriz. 16 GB yedekleme almış. Size söz ettiğim bir yedekleme türü daha vardı. Fark yedekleme. Örneğin biz çalıştık ve fark yedeklemeyi hemen alalım. Hani 16 GB veri mi kaplayacak veya ne kadar kaplayacak onu hemen görelim. Onun için backup now diyerek başlatalım yedeklemeyi. Başlamadı. Şuradan backup now diyerek başlatalım. Bu arada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Aldığımız data 16,5 GB. Peki bizim C diski ne kadar yer kaplıyordu onu görelim. C diski Properties. Kullanılan alan 32 GB. Bizim aldığımız size 16.6 GB. Yani neredeyse %50 sıkıştırma yapmış. Hatta %50'den daha fazla. Çünkü onun yanında bilgisayarın kendi içerisindeki sistem diskini de aldı.
Burada biz hemen bir fark backup'ın almasını da bekleyelim. Bakalım ne kadar yer kaplayacak, ne kadar zaman alacak. Bu arada hani yedekleme alırken çalışmaya devam ettiğimizde dikkatinizi çekmiştir sanırım. Bu tabii şu şekilde de olabilirdi. Çalışmaya devam ediyor olurduk ve burada da videoyu durduralım. Şu an fark backup alıyor. Fark backup aldıktan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, fark backup'ı da aldı. Fark backup gördüğünüz gibi boyutu ne kadar? 211 MB ve ne kadar zamanda almış? 1,5 dakikada almış. Böylece Veeam Backup'ı kurmuş, ayarlamış ve ilk yedeklerimizi almış olduk. Bir sonraki videomuzda da yedekten geri dönmeyi, dosyadan geri dönmeyi ve bütün makineyi geri dönmeyi göreceğiz. Burada videomuzu bitirelim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.